Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ton balıklı salata tarifimizi paylaşıyoruz. İhtiyacımız olanlar: 1 yaprak marul, 1 adet yeşil biber, 2 yemek kaşığı konserve mısır, 6 yemek kaşığı haşlanmış makarna, 1 adet salatalık, 1 adet domates, ikisi de çok küçükler, 1 kutu ton balığı büyük kutulardan olacak, 2 tane de yeşil zeytin. Salata yapıyoruz. Ne yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz. Her şeyi güzelce doğruyoruz ve birleştiriyoruz. Biber çok büyük olduğu için sadece yarısını kullanacağız. Kullandığımız sebzelerin suyu ve ton balığın yağından dolayı bence sosa ihtiyacınız yok. O yüzden eklemedim. Ama isterseniz tabii ki limonla zeytinyağıyla kendinize göre bir sos yapıp ekleyebilirsiniz. Umarız tarifimizi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi denerseniz düşüncelerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.